Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ramazan. Beni tanıyanlar biliyorlar ki Instagram ve sosyal medya sorunlarıyla alakalı videolar çekiyorum. Bugün de sürekli karşılaştığımız bir sorun oluştu hatasıyla ilgili video çekmek istedim. Sonra şöyle bir bakalım ve devamında çözümünü anlatıyor olacağım. Tanıtımlar kısmına girdiğimizde ve tanıtımları, geçmiş tanıtımlara baktığımızda bir gönderinin tekrar tanıtımını yap dediğimizde bir sorun oluştu hatasını alıyoruz. Tekrardan bir gönderinin tanıtımını yapmak istediğimizde de bizden kaynaklı bir sorun oluştu. Lütfen tekrar dene hatası alıyoruz. Öncelikle bu sorun şu an dünya genelinde olan bir problem. Facebook Genel Merkezi ile iletişime geçtiğimizde sorunun tüm dünyada olduğunu ve mühendislerin çözüm getirdiklerini söylediler. Biz soruna şöyle çözüm getirdik. Telefonunuzdan ayarlar, uygulamalar kısmına girin ve Instagram tarama verilerini temizleyin, uygulamayı silin ve tekrar yükleyerek sorunu ortadan kaldırabilirsiniz. Eğer bunu yaptınız, sorunuz hala düzelmediyse Facebook reklam yöneticisini kullanabilirsiniz reklamları görebilmek adına. Bunu da kendi uygulama kısmından indirebilirsiniz. Buradan hem Facebook hem Instagram'da aynı bütçe ile reklamlarda çıkabiliyorsunuz. Reklamlarınız hem Instagram'da hem de Facebook'ta yayınlanır. Ama bu panel uzmanlık isteyen ve belirli stratejilerle ilerlendiği takdirde verim alabileceğiniz bir yerdir. Instagram gibi hızlı dönüşümler alamayabilirsiniz. Sorununuz hala devam ediyorsa profesyonel destek almanızı tavsiye ederim. Dilerseniz benimle iletişime geçerek sorununuza çözüm bulabiliriz. İletişim bilgilerini açıklama kısmında paylaşıyor olacağım. Instagram ve sosyal medya gelişmeleri için beni takipte kalabilirsiniz.